Bu dava garip geldi, garip gidiyor. Ama bu davaya gönül veren gariplere ne mutlu diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Rabbani'nin bu ciltte bir mektubu var, tamam mı? Dava uğruna çekilen çile ve zahmetlerin ne anlama geldiği hakkında. Zaten onu duyduktan sonra var ya, önümde Amerika mı var, yerli düşmanlar mı var, katiller mi var, canavarlarım var, hiçbirisi gözüme gelmiyor. Yeter ki ruhum tatmin olsun, Allah'ın izniyle bir başım değil, yüz başım peki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yoluna feda olsun. Allah doğrudan senin kafana icabında ha bu tembihleri sana ilham edebilirdi. Ama Allahü Teala araya esbab koyuyor. Allah güneş olmadan da sıcaklık verebilirdi. Bulut olmadan da yağmur verebilirdi. Ama Allahü Teala araya sebepler koyuyor. Ağaç olmadan da meyve verebilirdi Allah Celle Celaluhu. Baba olmadan da Allahü Teala çocuk verebilir. İsa Aleyhisselam babası kim? Bak. Ee, ama Mevla araya ne yaptı? Esbab koydu. Demek ki sende bir cevher var. Belki bir daha da hayatında böyle bir söz duymayacaksın. Belki demin dediğin gibi ben toprağın altına gideceğim. O, o zaman bunları hatırladığın zaman ah ben bu kafayı ne yapayım ben? Allahü Teala eğer uyuyorsak uyanmaya bizleri muvaffak eylesin. Eğer öldüysek tekrar dirilmeye bizleri muvaffak eylesin.